Wait blue. Buna koyayım. Last day.
I coming.
Ya Gökberk.
Efendim?
Siktir git amına koyayım ya.
<laughs> Oyun oynatmadım amına koyayım. <laughs>
Sikeceğim belanı ya. Amına koyayım, iki adamımı da çaldın elimden ya. Pezevenk.
Hızlı olacaksın.
Bebe ısınmış ya. Ne zamandır oynuyorsun lan?
Bugün oynamadım hiç.
Bugün her gün oynuyor yani. Biz bir aydır oynamıyoruz ama.
Hadi bakalım. Ben gene niye en arkadayım?
Demet Akalın.
Duruşa bak amına koyayım ya.
Benim patlıyor ne? Ne?
Girebilirim.
Anlamadım. Hadi. Yanıltıcı atıyorum fake'ten.
Dışarıda ananı sikeyim ya.
Platform öldü.
O ne lan?
Ya.
Headshot.
Go plant, go plant.
Three, three.
Yedi la.
O ne lan?
Onu sen mi vurdun ki acaba orada? Kutudan.
Kafasına yedi ölmedi. Aynen kutudan ben vurdum da. Kaç yemiş acaba merak ettim.
O kadar derinden geçiyor muymuş lan?
Ben de şaşırdım. 68 yemiş. Kulağa bak amına koyayım.
Başka kimseye sıkmadın mı?
Yo.
Çekiyor muyuz?
Çek çek no kill. Üf.
Amına koyayım ya. Gelir bana girer o da ya. Smokla abi, smokla.
Yürü lan yürü.
Attım smoke. Oh, 4 tane sis attım.
İyi, çok güzel. Amına koyduk vallahi. Gel kur gel. Smoke içinde bir pezevenk var mıdır acaba?
Olabilir.
Varsa da kaybolmuştur o salaka.
2 tane mid var.
A2 uzun bakan var mı acaba? Bunlar koruyacak herhalde ya.
Bura aşağı gel. Gel gel gel. 2 3 deyince atla atla 1 2 3. Ya amına koyayım burası.
<laughs> Silahın neydi la?
Lower.
Olmaz.
Ben ne yaptım oğlum? Atla dedin, atladım amına koyayım.
Atla derken yanıma gelecektin. Double pick atacaktık amına koyayım.
Atayım mı?
Gözüme mi sokacağım?
Artık o da senin fantazi dünyana kalmış oğlum. Allah.
Gökberk ne girdi be? Attı la bebe.
Allah'tan silah çekmedim ha.
Satma var ya oğlum, sakin ol oğlum.
Olsun amına.
İt dalaşı yapıyorlar bak orada. <laughs>
Ya senin a**ayım ya. Ortada scout'lu var bir tane.
Ya sokarım böyle işe ha. Ne anladım ben şimdi bu round'da?
Ne oldu lan? <laughs>
Ya ne sikim anladım yani. Çoktan yere yediğimiz mermilerle kaldık. Orta giren olmadı değil mi?
Ben görmedim.
Gerçi daha katlamadıysanız.
Belki girmiştir ama.
Two side, two side.
Zafer C4'ü al gel B'ye.
Only one B.
Gobi gobi. Gobi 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 gobi. Boş mu be şu an?
Bir dur ya. Dışarıda. Middle low HP. No B, no B. Daha flash atıyor amına kodumun eşeği ya. Girerim uzuna. Oo sen girersin uzuna. Girersin girersin. Koşarken de bir tane flash at. Buraya değil daha ileriye atamam.
Boş lan buralar.
Atamadım ya.
Smoke arkasında bir yerde var.
Kör kör gidiyorum amına. Ya sikeyim ya. Kesin kendimi kör ettim ha.
Oğlum yürü lan yürü.
Aferin lan Zafer.
Ne oldu lan?
İki tane CT mid.
Bizim adamlar A2'den girdi. Senin cross'una kadar geldiler amına koyayım da anca fark ettim geldiklerini.
Oğlum seni vuran site'da değil miydi?
Öldürdünüz ya oğlum.
Ha onu görmedim ben. Ben diyorum ki bu herif smoke'un içinde bir yerde yatıyor ama.
Short, short. One city.
What side, what side?
One city, one short.
Koşuyorum longa.
Döşe. Döşedim baba. Bak bak mala bak, silah attı. Malını öldürdü şimdi.
Hatta.
Ninja'da olma ihtimali var mı bilmiyorum.
One short.
CT'ye flash attım.
<laughs> Oradan Deagle'la amcık. Kime saldırdın lan?
Herhalde Gökberk'e gitti ya.
Bana.
Gireceksin mi?
Değil mi? Boku çıktı amına koyayım.
Girersen gir. Çıksın. Daha da çıkartalım.
Ha, şuraya flash attım. Atın.
Zafer ya beni şuraya buslasan mı? Neyse gittin artık.
Uslan.
Ananı sikeyim burası kalabalık. Ananızın amına var ya.
HS attım galiba sana.
Sen mi?
Galiba ben attım.
Ben sanmıyorum.
Yana flash.
Ben direkt karşıdan yedim ya.
Ha var mı flash'ın? Atsana şuraya atsana.
Sen atsan kapıda kan olurdu. Sen vurmamışsın beni. Gerçi birine de koymuşsun ama artık hayırlısı.
Sana vurdum da.
A2'den giriyor. Gir gir. Boştur boş. Aa, CT'de mi lan?
Nerede?
Elevator.
Elevate, elevate.
Elevator.
Side clear.
2 AWP mi bakıyorlarmış?
Ha, dikkat etmedim ama bence bu aynı adamdı.
Bence değil de. Flash istiyor mu Buğra?
Yok.
B düştü.
Girin abicim.
Platformda.
Flash değil mi? Flashladım. Attım bir. Bir tane daha atıyorum. Attım.
Low HP. Be low, be low.
Knight öldü.
Dur lan.
Car, car, car.
Bir sessiz olun. İşte böyle. Her gece böyle. Zafersiz uzundan gidin, ben A2 atlayayım şuradan, ne dersin?
Gökberk sen ne aldın? Silah. Keleş mi aldın?
Evet.
Var mıydı elinde? Yeni mi aldın?
Vardı. Ne oldu ki?
Atacaktım sana da. AWP alacaktım yakınım diye.
1 3B 1 lower. 2B.
One mid.
Short.
Short.
Çok sıkıcı geçmiyor mu ya?
Yo, bence bu round çok tatlıydı. Niye? Çünkü 2 kill aldım amına.
Gökberk'e bak.
Bakmak istemiyorum.
<laughs> Yargı dağıtıyor amına koyayım.
Gençken siz de böyleymişsinizdir ya.
Ya Buğra hep böyleydi.
Ne, sen bize yaşlı falan mı demek istiyorsun şimdi?
Hayırdır amına koyayım.
Yarrağı yedim ben.
Biz daha ölmedik. Ölmüşüz amına koyayım.
Ya sizin var ya iflahınızı ben sizin.
So long.
Al işte. Bir short, bir lower var. Kime anlatıyorum?
Opsa. Gölgeni görsün mal.
Abi şu dark'ı açsınlar. Buradan kesebilelim ortayı. Böyle bir sikim olmaz ya. Böyle bir iş olmaz ya.
Ya he anayın amı. <laughs> Allah Allah, ben çay almaya gidiyorum ya.
Siktir git. Wait blue. Buna koyayım.
B clear.
Last day.
I come in.
Ya Gökberk.
Efendim?
Siktir git amına koyayım ya.
<laughs> Oyun oynatmadım amına koyayım. <laughs>
Sikeceğim belanı ya. Amına koyayım, iki adamımı da çaldın elimden ya. Pezevenk.
Ya da ısınmış ya.
Hızlı olacaksın.
Ne zamandır oynuyorsun lan?
Bugün oynamadım hiç.
Bugün her gün oynuyor yani. Biz bir aydır oynamıyoruz ama.
No B. One. Be careful over. Senin ananın... Kardeş B yok ha.
Ananı sikeyim.
<laughs> Kan sandın değil mi merdivendekini?
Vallahi kan sandım. Baktım vallahi. Abi smoke'larken sövmedi, onu anlamadım.
O sırada kafanı yedin ya. Kafan mafan sekti, ondan vuramadın bence.
P2000'e geçeceğim. Sikerim USP'yi ya.
M4'e de geçersin sen.
Var zaten, o da almıyor. B. Bak görüyorsun değil mi P2000'i? Vay amına koyayım. Bırakın adamı da ace atsın. Dedik. Gökberk ya. Başka kim olacak? İşte böyle. Bu sene kim şampiyon oldu Gökberk?
Galatasaray.
Bence de.
Hani bir Fenerli için çok mantıklı konuşuyorsun.
Yani 10 senedir takip etmiyorum aslında. Var mı devamı? Var. Senin atacağın flash'ı sikeyim.
Aha C4.
Kim attı onu?
<laughs> Nasıl oluyormuş? Ha, hem de fa sol attım ki böyle. Geliyor.
Adamını çalacağım şimdi. Bak nasıl gidiyor yamyama bak. Aa, kafasına yiyecek şimdi bak.
Bir sus la.
Bak bak bak.
Bir sus amına koydum.
Amına. <laughs>
Ağzını siktim. Al sana bir de şundan atayım. Ay senin ağzına sıçayım ya.
O ne? Yanıltıcı mı? Flash mı?
Flash'la. E ile alamadın mı onu?
Aa.
Yediler mi?
Yok, kimse yok ki. Of. Gökberk dedi ki sikerim AK'sini AWP'sini ben dedi.
Burada biri. <laughs> Nazar değdirdin.
Dur dur.
Short.
Bana permit one tunnel. Amına koyayım cesetmiş ya.
B1.
Ay ebeğin. Oha ya.
One up.
Mid girdi galiba.
Zıpla zıpla çık.
Yok mu?
Göster. Göster kahpe. Senin ananı sikeyim ben.
Ya.
Mit mit. Aha AK çıkmış.
Bayağı da vurmuşum.
Bu var ya satıyordu Elazığ'a ya.
74.
Ama çok inanmıştım. Alt tüneldekini de yiyecektim ben.
Drop me purple.
Hadi götünü yiyorsa atma purple. Hah. Vallahi seni de vurur. Amına koyayım bebe bugün şey gibi.
Katil. Sokabilmiş miyim lan?
Long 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 long. Going back, going back, going back, going back, going back.
Flash atayım mı?
Yok yok yok, atma atma atma, gelmiyor.
Top mid. Mid vardı iki tane.
Gökberk bir dur amına koyayım ya.
Keleş mi? Keleştir herhalde.
Keleş keleş.
Ben Gökberk'e sordum. Sana ne oluyor amına?
Eyvallah.
Elinde silahım var. Göt veren. Göt niye geldi şimdi buraya?
Oh be.
Bir mid bir lover.
Öldü. Adam göreceğiz. B boş değil mi?
Mid'den giriyorlar.
İnşallah.
Ananı sikeyim ya. Ulan.
Dur.
Ayarlayamadım.
Beni de burada beklemezsin herhalde ya. Bekler misin?
Aha.
Öf.
Aha. C4'ü gördün değil mi?
Gördüm de. Buradan bekliyorum onu.
Şimdi B'ye girecek. Delikten çıkıp kenardan gelip C4'ü alıp geri B.
Oha.
LGG.
Aa, bakmadım lan.
Beni mahcup ettiğin için teşekkür ederim.
Bakmadım, şaşırdım. Neyse dışarıdaymış pezevenk. Hı hı, drop düşecek şimdi. Bir Dragon Lore. Hadi hepinize bıçak amına koyayım.
Bana düşmüyor amına koyayım bir şey. 24 rekabetçi maç kazanmışız lan.
Nerede yazıyor lan o?
E hadi geçmiş olsun. En üstte işte gözünü siktiğim.
46 yazıyor bende.
Ah biz siz ne güzel yardırıyorsunuz Zafer Bey. Hayırlı işler, bol sikişler anam.